Kale içi girişi Saat Kulesi önünde meydana gelen olayda Litvanya asıllı İngiliz turist Dimitris uygulama sırasında durduran veya yaya devriye polisleri maske takmasını istedi. Polisin isteğini geri çeviren Dimitris erkek polise yanındaki kadın meslektaşını göstererek "Beğendim, bana göndersene" dedi. Bunun üzerine biber gazını çıkaran polis turistten pasaportunu göstermesini istedi. Pasaportunu göstermeyen Dimitris cep telefonunu çıkartarak sosyal medya üzerinden canlı yayın yapmaya başladı. Yaklaşık 500 metre yürüyüp cep telefonu ile yaşananları görüntüleyen turisti polisler de telefonları ile görüntüledi. Dimitris haber verilmesi üzerine gelen asayiş ekibine bacağındaki izi göstererek polislerinin kendisini köpeğe ısırttığını öne sürdü. Polis aracına binmeden önce kendisine uzatılan maskeyi de takmayan Dimitris, araç içerisinde polisin ısrarı üzerine maskeyi taktı. Ancak çenesinin altında tuttu. Dimitris ardından polis merkezine götürüldü. Turist hakkında polise mukavemet, hakaret ve maske takmamaktan işlem yapılacağı kaydedildi. Yaya devriye polisleri turistten ahlaksız tekliften dolayı ayrıca şikayetçi olacaklarını söyledi. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.